Değerli konuklar, değerli basın mensupları, katılımcı firmalarımızdan Forum Enerji Technologies Sualtı ve Savunma Sistemleri Danışmanı Faik Uzun'u denizaltından personel kurtarma aracının tanıtımını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Merhabalar, ben Faik Uzun and Chris Buckle, Forum Enerji Teknoloji Commercial Manager. Bugün sizlere 15 dakikalık süre içerisinde denizaltı kurtarma aracımız hakkında bilgi vermek istiyorum. Niçin bir denizaltı kurtarma aracına, denizaltıdan personel kurtarma aracına ihtiyacımız var? TCG Alemdar gemisi 2017 yılında Türk Deniz Kuvvetleri'nin envanterine katıldı. Bu geminin projesinde 2010-2020 yılları arasında proje yöneticisi olarak görev aldım. Gemimizin üzerinde konuşlanması gereken denizaltıdan personel kurtarma aracı halihazırda mevcut değil. Bu eksikliğin farkında olarak ve bu acil ihtiyacın giderilmesi yönünde Deniz Kuvvetlerimize bu ekipmanı sağlamaya çalışıyoruz. Takımı tanıtmak istiyorum. Öncelikle sağ tarafımda duran beyefendi Mr. Chris Buckle. Kendisi yaklaşık 14 senenin üzerinde denizaltı kurtarma sistemleri, uzaktan kumandalı sualtı araçları konusunda Forum Enerji Teknoloji'de görev almakta, proje yöneticisi, operasyon yöneticisi olarak. En sonda yeni bir atamayla birlikte Commercial Manager olarak görevini devam ettirmekte. Birazdan tanıtımını yapacağım. Denizaltı kurtarma aracında bizzat bulunup aktif olarak testlerini yapan personel olduğu için kendisini de burada tanıtmak istedim. Ben kimim? Benim adım Faik Uzun. 1985-2010 yılları arasında Deniz Kuvvetleri'nde görev yaptım. 2010 yılında emekli olduktan sonra binbaşı rütbesiyle İstanbul Denizcilik'te denizaltı kurtarma gemisi TCG Alemdar, TCG Işın, TCG Akın, kurtarma yedekleme gemilerinde ve herkesin malum bildiği sismik araştırma gemisinin proje yöneticileri olarak görev yaptım. Şu anda da Forum Enerji Teknoloji'nin Türkiye'de savunma ve sualtı sistemleri konusunda danışmanlığını yürütmekte, birlikte çalışmaktayız. Denizaltından personel kurtarma aracı ihtiyacı niye var? Denizaltından personel kurtarma aracı dediğimiz zaman aslında denizaltı kazaları ile ilgili denizaltıların sebep olduğu kazalara bir bakmamız gerekiyor.
İstatistiklerde, açıklanan istatistiklerde kamuya açık, 1913 yılından 2022 yılına kadar 43 adet denizaltı kazası gözüküyor. Ve bu kazaların hepsinde önemli major kazalar ve hepsinde ne yazık ki can kaybı yaşanmış durumda. Sağ tarafta bulunan ekranda ise şu anda dünyadaki mevcut ülkelerin denizaltı sayıları ve yeşille işaretlenmiş olan yerlerde ise denizaltından kurtarma sistemine sahip olan ülkelerin kabiliyeti gösterilmekte. Gördüğünüz üzere Türk Deniz Kuvvetleri olarak 12 adet denizaltımız var. Yeni gemi inşa projelerimiz devam etmekte. Bununla birlikte ne yazık ki denizaltından personel kurtarma konusunda limitli bir kapasitemiz var ve denizaltından personel kurtarma aracımız yok. Bu eksikliğin bilincinde olarak biz de çalışmalarımızı yoğunlaştırmak istiyoruz. Çünkü tarihimizde ne yazık ki iki tane çok büyük denizaltı kazamız var ve insanlarımız şehit oldu. Bir tanesi ekranda gördüğünüz TCG Atılay 1939 yılında Marmara Denizi'nde bilinmeyen bir sebeple batmak zorunda kaldı. Ve herkesin bildiği Dumlupınar denizaltısı Çanakkale Boğazı'nda seyir halindeyken bir su üstü gemisiyle çarpışıp battı ve insanlarımızı ne yazık ki satha, yüzeye, hayata döndürme imkanlarımız olmadı. Dolayısıyla bu faciaların önünden kurtulmak üzere dünya üzerinde de olduğu gibi Türkiye'de de, Türk Deniz Kuvvetleri de deniz altında bir kaza vuku bulması halinde izlenmesi gereken hal tarzları ve yollar var. Bunlar nelerdir? Bunlardan bir tanesi arama, yani mevcut kaybolan denizaltının bulunması, tespit teşhis safhası sonraki safhamız. Sonra denizaltı bulunduktan sonra denizaltının içerisindeki personelin yaşamını idame ettirebilmek için personele destek verecek olan ventilasyon, sağlık gibi imkanların sağlanması. Peşinden eğer gemi yüzeye getirilemiyorsa personelin kurtarılması, en sonunda denizaltının kurtarılması şeklinde. Peki kurtarma metotları nelerdir diye bir bakacak olursak, basınç elbisesi, kurtarma çanı ve kurtarma aracı şeklinde 3 ana başlıkta inceleyebiliriz. Basınç elbisesi şu şekilde: eğer ki denizaltı su üstüne gelemiyorsa ve belirli bir derinlikte kaldıysa emniyetli olarak 30 metre, maksimum olarak 150 metreye kadar personel kendi imkanlarıyla deniz altındaki acil çıkış kaportasından yukarı çıkıyor. Bu elbiseyi giyiyor, içi hava ile doluyor ve hızlı bir şekilde satha geliyor. Tabii her satha gelişte de ne yazık ki derinliğe bağlı olarak bir takım hasarlar ya da personelin yaralanması söz konusu oluyor. Ama imkansızsa durum, bu bir yöntem. İkinci yöntem çok eski zamanlardan beri kullanılmakta olan dalış çanı ya da diving bell dediğimiz ekipman. Bu ekipman ise sağda gördüğünüz üzere bir seferde 6 kişiyi deniz altından yukarıya getirebiliyor, basınç altından. Çalışma derinliği şu anda 140 metre civarında emniyetli olarak.
Dolayısıyla personeli yukarı getirilmesi, yukarıdaki ana gemiye bağlı bir operasyon yapılması gibi sakıncalardan dolayı bu da hızlı ve efektif bir kurtarma yöntemi değil. En önemlisi de bu yöntemde bir sınırımız var. Nedir bu sınır? Yaklaşık olarak 140 metre. Peki üçüncü yöntem nedir? Bizim de teklif etmiş olduğumuz gibi denizaltından personel kurtarma aracı, denizaltı kurtarma aracı. Bu araç da şu anda dünyanın birçok ülkesinde kullanılıyor. NATO'nun kullanmış olduğu sistemi Forum Enerji Teknoloji olarak biz 2009 yılında teslim ettik. Halen aktif olarak kullanılıyor. Çalışma derinliği 600 metre. 600 metreden zor durumda bulunan bir denizaltının üstüne akuplu oluyor ve personeli basınç altında yukarı getirebiliyor. Tek seferde kurtarabildiği kişi sayısı 18 ve yaklaşık 3 turda tüm personeli, denizaltı personelini yukarı getirme imkanına sahip. NSRS sistemi kısaca bahsetmek istiyorum. NATO'nun kullanmış olduğu sistem. Bahsetmiş olduğum gibi 2009 yılından beri halihazırda kullanılıyor. Aktif olarak bizim üretmiş olduğumuz bir sistem Forum Enerji Teknolojileri olarak. Şimdi benzer bir sistemi TCG Alemdar'da kullanmak üzere hazırlamak istiyoruz. Gördüğünüz gibi bir atma toplama donanımı oluyor sağ tarafta gözüktüğü gibi ve aracın kendisi mini denizaltı, yaklaşık 30 ton büyük ağırlığında bir ekipman. Ve bu operasyonların kurtarma faaliyetlerinin bir plan dahilinde 72 saat içerisinde gerçekleştirilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bir kaza vuku bulduğunda bu mini denizaltımızı da büyük taşıma kapasiteli uçaklarla herhangi bir yere sevk etme imkanına sahibiz. Dünya üzerindeki operasyon aktif olarak bu şekilde ilerlemekte. Ekranda gördüğünüz TCG Alemdar gemisi, denizaltı kurtarma kurtarma ana gemisi. Benim de proje yöneticiliğini yaptığım 2017 yılında Deniz Kuvvetleri'ne teslim etmiş olduğumuz gemi. Geminin şu anda ana vincinden dalış çanının aşağı doğru indirildiğini görmektesiniz. Geminin kıç tarafında yer alan alan ise aslında denizaltı kurtarma sistemlerinin kullanılması için hazırlanmış, rezerve edilmiş alan. Fakat ne yazık ki halihazırda bu alanı dolduramadık. İnşallah bu ekiple birlikte, ekipmanla birlikte doldurmuş olacağız. Bu fotoğraf 2017 yılında Aksaz'da Türkiye'de gerçekleştirilmiş olan denizaltı kurtarma tatbikatı Dynamic Monarch'ta çekilen bir fotoğraf. Görüldüğü gibi NATO üyesi ülkelerle birlikte geminin üzerindeyiz. En son gemimiz, gururla söylemek lazım, geçen ay içerisinde Norveç'teki bu seneki Dynamic Monarch tatbikatına da katılmış oldu. Peki Türk Deniz Kuvvetlerimizin ihtiyacı nereden kaynaklanıyor? Tarihte yaşanmış olduğumuz kazalardan mütevellit olarak 2011 yılında Savunma Sanayi Başkanlığı bünyesinde denizaltı kurtarma gemileri ve kurtarma yedekleme gemilerinin inşası başlanıyor. Bu gemilerin inşası ile birlikte planlanan süreçte gemiler inşa edilsin, ihtiyaç halinde NATO'dan NSRS sistemi ya da Amerika'dan ihtiyaç halinde kurtarma denizaltısını getirelim gibi bir konsept oluşturuluyor.
Ne yazık ki bu konsept işlemiyor. Ne yazık ki işlemiyor. Ve nihayetinde 2017 yılına geldiğimizde gemilerimizi teslim ediyoruz. Denizaltı kurtarma aracı olmadan halihazırda da bu şekilde gemilerimiz görev yapıyor. Şu anda ne yazık ki denizaltından personel kurtarma konusunda kısıtlı bir imkan kabiliyetimiz var. Bu kabiliyeti artırmak istiyoruz. Peki bunu yapacak olan firmamız, birlikte Türkiye'de üretmeye çalıştığımız ekipmanda firma kim? Forum Enerji Teknoloji'den kısaca bahsetmek istiyorum. Forum Enerji Teknoloji firmamız aslında 45 yıllık bir firma. Amerikan ve İngiliz menşeli, özellikle oil and gas industry'de ve denizaltı kurtarma ekipmanları konusunda uzmanlaşmış bir firma. Dünyanın çeşitli yörelerinde aktif olarak çalışma ofisleri ve yerleri var. Ve ürün grubumuza bakacak olursanız çok çeşitli su altında yer alan her türlü ekipmanı, uzaktan kumandalı sualtı araçlar, ROV'ler, sualtı trencher'ları, denizaltı kurtarma aracı, atma toplama yedekleme ekipmanları, gözlem sınıfı ROV'ler ve özel ekipmanlar dahil olmak üzere çok geniş bir ürün yelpazesi ve gelişmiş bir teknolojik altyapısı var. İngiltere'de York'ta, Kirkby Moorside'da şu anda ana yerleri bulunmakta. Firmanın içerisinde 1500'ün üzerinde personel çalışmakta. Tüm engineering, her türlü mühendislik, tasarım, dizayn çalışmaları firma içerisinde gerçekleştirilmekte. Ve özellikle denizaltı kurtarma aracının bir monoblok şeklinde üretilmesi konusundaki faaliyetler de yine York'ta yapılmakta. Bu faaliyetler kapsamında yapılmış olan denizaltı kurtarma aracının testi de fabrika içerisinde gerçekleştirilmekte. Sağ tarafta bulunan fotoğraflarda en aşağıda gözüken uzaktan kumandalı sualtı araçlarında fabrikadan çıkmadan önce havuzda test edilişlerini görmüş oluyorsunuz. Bu da denizaltı kurtarma aracımızın imal edilmiş olduğu hali. En son 2021 yılında biz denizaltı kurtarma aracını Vietnam'a teslim ettik. 2009 yılında dediğim gibi NATO'nun sistemi bizde. Ve bu aracımızı 600 metre derinlikte çalışacağı için suya indirmeden önce içinde personel taşıyacağı için basınç altında testlerini de fabrikada yapma imkan kabiliyetine sahibiz. Peki denizaltı kurtarma aracının tarihçesi nasıl? İlk çalışmalar aslında 1971 yılında başlıyor. 1971 yılından gelinen süreç itibariyle 1971, 74, 77, 79 ekipmanlara numara vererek ilerliyoruz ve çeşitli gelişmelerle birlikte devam ediyor. NSRS aracımız 2009 yılında NATO'ya teslim ediliyor. Bu arada Çin'e, Avustralya'ya ve 2021 yılında da Vietnam'a bu aracımızı teslim ettik. Halihazırda faal durumda çalışmalarını devam ediyor. Aracın fotoğrafı burada. Bir nolu holde bir F-02 salonunda bir maketi de var ve canlı videoları da var ki birazdan da paylaşacağım.
Genel olarak iki kabinli bir denizaltı, mini denizaltıdan bahsediyoruz. Bu mini denizaltı özellikleri yansıda gözüktüğü gibi zor durumda kalan denizaltının üstüne gidip denizaltının üstüne bağlanıyor, akuple oluyor ve içinden personeli yukarı alıyor. Bunu almak için de bir batarya gücüyle çalışıyor. Kendine ait bir komuta sistemi var, kendine ait bir navigasyon sistemi var. İki pilot tarafından yönlendiriliyor ve yönetiliyor. Ve en büyük özelliği 600 metre derinliğe kadar iniyor. Bunun için altına basarak söylüyorum. Çünkü normal şartlardaki denizaltıların emniyetli operasyonları 350-400 metre civarında. Ancak daha derine gittiğinde tehlikeler söz konusu. Ola ki daha derine giderse bizim mini denizaltımız o personeli oradan kurtarma imkanına sahip olacak. İçi yansıda görüldüğü gibi canlı fotoğrafları da var. İki kişi tarafından yönetilmekte gördüğünüz gibi. İki tane pilotumuz. Arka tarafta ise gördüğünüz gibi kazazedeler var. Evet, çok ekranda gözükmüyor, pointerla yapmak istedim. En alt tarafında ise etek kısmı dediğimiz ana denizaltıdan personelin yukarı transfer edildiği kısım söz konusu. Personel aşağıdan bu transfer kaportası vasıtasıyla yukarı doğru geliyor. Yukarıda bir seferde 18 kişi. Bunlara bakan bir medikal personelimiz var. Bu medikal personelle birlikte basınç altında kurtarılan, denizaltıdan kurtarılan personeli yukarıya getiriyoruz. Yukarıda ana gemimizin üzerindeki basınç odalarına yerleştiriyor ve onları orada tedavilerini gerçekleştiriyoruz. Batarya gücüyle çalışıyor. Dolayısıyla yaklaşık 12 saat süren bir bataryası var. 600 metreye gidiyor. Çok kabiliyetli. Bataryayı seçerken de hem uzun süreli dayanması hem hızlı şarj edilmesi gibi bir takım özelliklerle birlikte seçiyoruz. Bir denizaltı gemisi nihayetinde her türlü sensör ve ekipmanlarla donatabiliyoruz. Burada yerli imkanlara sonuna kadar açığız. Bir tane manipülatör kolu var. Ola ki su altında bir şey yapması gerekiyor, bir teli kaldırması gerekiyor, bir şeyi tutup çekmesi gerekiyor. Bunu da yine denizaltı aracından rahatlıkla yapabiliyoruz. Bataryalarını şarj etmek üzere gemi üzerinde bir şarj ünitemiz var. Bununla birlikte burada ekranda ise güverte üzerinde çeşitli yerleşim senaryolarını görüyorsunuz. Sadece denizaltından personeli kurtarmak yetmiyor. Kurtardığınız personeli su altında basınçlı bir ortamda olduğu için yukarı aldığınızda tedavi etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla basınç odalarına ihtiyacınız var. Bizim TCG Alemdar gemisinde basınç odalarımız güvertenin altında. O basınç odalarına da akuple olma kabiliyet ve imkanına sahip. Burada denize atılırken ana gemi üzerinden bir A-frame dediğimiz bir vinç vasıtasıyla bırakılıyor ve vinç vasıtasıyla geri alınıyor. Birazdan videoları gördüğümüzde daha net ve açık bir şekilde göreceğiz. Denizaltının üzerine de şekilde görüldüğü, illüstre edildiği şekilde Akuple oluyor. Geminin üzerinde bir emergency acil çıkış kaportası var. Bu kaporta NATO standartları ölçülerinde. Dolayısıyla bu ölçülerle birlikte üzerinde sızdırmazlığı sağladığında personeli emniyetli bir şekilde ve kuru ortamda yukarı alma şansına sahip oluyoruz. Burada da yine ekranda bunun illüstre edildiği bir görüntü var. Geminin üzerinde çeşitli yerleşim alanları söz konusu. Bunu ayarlayabiliyoruz. Ve burada bir animasyonumuz var. Birazdan da canlı videomuz olacak. Animasyona bakacak olursak öncelikle aracımızı tanıtıyoruz. Aracımız son teknolojiyle 605 metre derinliğe kadar inebilmekte, 12 saat görev yapabilmekte. Dolayısıyla şu anda sınıfının ve dünya üzerindeki en kabiliyetli araç. Bu araçla birlikte manipülatörümüz var. Biraz önce bahsetmiş olduğum elimiz, suyun altındaki elimiz. Işıklarımız var, beacon'ımız var, sonarımız var. Bunların yerlerini görmektesiniz. Üretim aşaması bu canlı videodur, bu illüstrasyon değildir. Fabrikada sıfırdan nasıl üretildiğine doğru bir time lapse izlemektesiniz. Hepsi yapıldıktan sonra dünya üzerinde ihtiyaç duyulan yerlere bağlı olarak da gemiyi ya da ihtiyaç bulunan kaza yerlerine gemiyi sevk etme imkanına sahibiz. Şimdi geminin üzerinden, ana geminin üzerinden, MOSHIP üzerinden ki bizim buradaki derdimiz TCG Alemdar, Deniz Kuvvetlerimizin güzide gemisi TCG Alemdar üzerinden gemimizi aşağı ineceğiz. İndikten sonra personel kumandasında iki tane pilot kumandasında aşağı inecek. Aşağı indikten sonra zor durumda satha, yüzeye gelme imkanı kalmayan denizaltı gemisine akuple olacak. Denizaltı gemisine bağlanacak. Bağlandıktan sonra basınçlar eşitlendiğinde içerideki personelin yukarıya kurtarma denizaltımıza alınması hedeflenmekte ki bu bu şekilde çalışıyor. Ve mini denizaltıya personeli aldıktan sonra konsept denizaltımız tekrar yukarıya satha gelecek. Satha geldiği zaman içindeki kurtarılmış personelle birlikte ana gemimize alınacak. Ana gemimizin içerisinde basınç odalarımız var. Basınç odalarında da denizaltımızdaki personel tedavilerine başlanmış olacak. Konseptimiz bu şekilde. Bununla birlikte kullanılacak yan ekipmanlar var. Bunlardan bir tanesi atma toplama donanımı. Bunun özellikleri yansıda var. Sizi sıkmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde geçiyorum buraları. Ayrıca denizaltı gemimizin her zaman bir denizaltıda eğitimi olmayabilir. Bir eğitim kaportamız var. Eğitim kaportasının üzerine akuple olup bu testleri yapabiliyoruz. İhtiyaç halinde personelin basınç altında geçiş sağlayabilmesi için tüp dediğimiz adaptör ünitlerimiz var. Gemimize, zor durumdaki denizaltımıza eğer bir yiyecek vesaire ilaç sevk etmek istersek